Hoş geldin.
Mazlum Reis, ne haber? Hoş bulduk. Kardeşim, ne haber?
Sana da hemen bir tabak getireyim.
Tamam tamam.
İyiyim de mahcubum be oğlum. Durduk yere iş çıkartıyorsunuz. Sizin de düzeniniz bozulacak şimdi.
Hayda. Ne diyorsun abi sen ya?
Ya ben bakardım başımın çaresine. Hep babamın başının altından çıkıyor bunlar biliyorum. Yok olan yalnız kalmasın. Yok kollayın. Yok bilmem ne. Ya sanki yalnız kalınca ne yapacaksam? Daha kafayı yemedim o kadar. Bir anlasa.
Kardeşim, bir, senin mahcubiyetini yerim. İki, düzenimizin bozulduğu yok be oğlum, saçmalama. Geleceksin güzel güzel takılacağız bizim evde. Hem an da iyi olur. Hem abim gittiğinden beri evde kadın hakimiyeti var. Şöyle bir erkek erkeğe muhabbet ederiz. Fena mı olur ya? Ha?
Bak o güzel olur işte.
Tamam hadi kalk biz yaparız kahvaltıyı. Hazırlar bizimkiler.
Ha şöyle. Hadi siz gidin, ben kapatırım evi.
Oğlum muhabbetine de doyum olmuyor ha.
Niye be?
Ya iki laf etmedim be kardeşim. Sen iyi olduğuna emin misin?
Ya iyiyim ya. Normalim yani.
Oğlum biraz tedirgin gördüm ben seni. Neyse iyi oldu bize gelmen.
Ya iyiydim evde aslında. Babamın evhamı tuttu yine. Yalnız kalmamdan korkuyor niyeyse.
Olsun kardeşim. Sohbet muhabbet derken biz de daha iyi toparlarsın kendini. Garip de ev ailesinden sayılır değil mi oğlum? Ha?
Bunlar kim ya?
Söylerim tabii abi.
Kimler?
Bakma boş ver. Hızlı yürüyelim hadi.
Bakalım.
Ne oldu, bir şey mi söylediler?
Haftaya gidince göreceğim işte.
Sanki bizi takip ediyor gibiler.
Neyse eve geldik zaten.
Sen ne yaptın? Gel böyle gel.
Tanıdık birileri mi?
Tanımıyorum ama onlar bizi tanıyor olabilir.
Nasıl oğlum anlamadım ya.
Neyse hadi artık geçelim eve.
Şş, dur bir dakika dur. Gelirlerse garibi salarız üzerlerine.
Ya oğlum ben sana dedim o maçı oynama dedim. Ama kalktın oynadın.
Tamam. Hadi gel abicim. Hadi gel.
Abla çok güzel olmuş. Ben bir tane daha alacağım.
Helva çok güzel olmuş ablam.
Oğlum ben mi yaptım helvayı? Benim helva kavuracak zamanım mı var ya? Aa!
Biz geldik.
Tunç, hoş geldin canım. Çok geçmiş olsun.
Garip ne haber oğlum?
Sağ ol abla.
Vallahi çok sevindim bize gelmene. İyi de gördüm seni.
Gel buraya gel.
Dur. Dur. Dur hemen. Hoş geldin Tunç abi, geçmiş olsun.
Dur bakalım hemen.
Sağ ol Şule.
Size de zahmet veriyorum, kusura bakmayın ya.
Oğlum ne zahmeti. Abuk sabuk konuşma.
Hadi geç otur.
Nereden çıktı acaba bu lüzumsuz kibarlık?
Dur ben sana tatlı getireyim.
Otur.
Onlar arada geliyor öyle. Kardeşiz oğlum biz. Sen misafir değilsin burada, ev sahibisin. Rahatına bak.
Eyvallah, ne diyeyim, sağ olun.
Şş. Yok mu tatlı? Koysan bize de.
Tatlı bela oldu bize. Oğlum kalk koysana.
Yani oturuyoruz şurada abla. Bir çay da koy hadi.
Ne yapalım? Aç mısın? Ha?
Yok ya, değilim.
Yeriz yeriz. Var mı evde bir şeyler yaptınız mı?
Değil misin? Var var, her şey var.
Hadi.
Oğlum kalk koy, beni sinirlendirme. Kalk koy dedim oğlum, oturma artık yeter.
Ya bir şey koyacaksın be.
Tunç abi geldiğinden beri dışarı bakıyor. Niye?
Ne bileyim kızım. Bırak boş ver.
Tunç. Bak güzel film başladı. Otur izler miyiz ha?
Yok yok, iyiyim ben, siz izleyin. Bunlar kim ya? Ne işleri var burada?
Kim kardeşim göster bakayım.
Bak gidiyorlar. Kapat kapat. Ters ters baktılar geçerken.
Komşulardır kardeşim. Niye taktın ki bu kadar?
Neyse neyse boş ver. Gittiler zaten.
Ben bir kapıya bakayım.
Dur! Geldiler geldiler. Açma açma kapıyı, açma. Açma dur.
Tunç ne oluyor?
Kim geldi kardeşim, ne oluyor?
O adamlar, onlar geldi biliyorum. Açma kapıyı, açma.
Kardeşim sana kimse bir şey yapamaz burada. Niye korkuyorsun ya?
Bak sakin ol Tunç. Ben kapının gözünden bakarım. Eğer tanımadığımız birisi açmam. Merak etme.
Gel. Gel otur kardeşim, rahat ol. Bir şey yok.
Ya açmasın kapıyı söyle.
Tamam kardeşim otur sen bir şuraya.
Açmasın.
Gel. Bir şey yok.
Aa, Mazlum abi hoş geldin.
Hoş bulduk Zeliş.
Ha Mazlum.
Müsait misiniz?
Müsaitiz, müsaitiz buyur.
Mazlum abiymiş bak, sıkıntı yok.
Hoş geldin.
Ne habersiniz çocuklar?
İyiyiz abi sen?
Hoş geldin abi. Sağ ol, elin boş gelmemişsin.
Şule'cim al hadi onları, güzel bir servis yap bize.
Gel. Gel bakalım.
Afiyet olsun. Ne haber Tunç? <laughs>
İyi. Seni takip eden oldu mu?
Yo, kimse yoktu. Neyi var lan bunun?
Sonra anlatırım abi.
Bırak beni. Bırak. Ben katil değilim. Bırak. Bırak. Katil değilim ben.
Ne oluyor? Dur dur dur! Dur. Gel, geç şöyle geç.
Sen uzak dur. Dursun abi! Dursun abi!
Tamam, geç şöyle.
Kurtulur mu? Ölmez değil mi? Abi!
Bakın lan bakın. Küçük enişteye bakın.
Şşt, bak bakayım. Dursun abin de yok. Kim koruyacak şimdi seni?
Ben korurum istersen. Hem de çok güzel korurum.
Kalk lan uyuma. Kalk, kalk, kalk. Uyumak yok, kalk. Tunç!
Sana rahat yok aslanım. Geberene kadar buradasın.
Yeter lan! Yeter lan! Canımı alayım kurtulayım lan! Allah'ın cezası şerefsizler! Yeter lan! Gelin alın lan canımı! Gelin alın kurtulayım lan! Geçmiyor ya. Bitmiyor ya. Yeter ya. Yeter. Kim var orada? Kimsin sen? Kim var?
Açsın değil mi Selin abla? Yeriz beraber.
Yok, yok canım ya. Çok kalmayacağım ben zaten. Siz kendinize göre hazırlayın. Tunç nerede?
İçeride.
Ben sizi merak ettim, bir uğramak istedim.
Beni kontrole yani. Babam mı gönderdi?
Allah Allah. Hayır tabii ki. Yakışıklı.
Hoş geldin.
Kontrollük neyin var ki abi ya? Gel Selin abla.
Rıza babadan bir haber var mı?
Ah, yok. Herkes koşturuyor. Baban da.
Biliyorum. Ondan gelemiyor zaten değil mi?
Tabii ki. Nefes aldığımız yok inan Tunç.
Selin abla, kurtulur değil mi Rıza amca?
Tabii ki, tabii ki inşallah.
Ne manyak iş ya. Gömlek falan ablam anlattı da.
Tamam.
Gel, gel biz içeri geçelim.
Kapat çocukların yanında.
Kıyamet gibi ya. Geldi mi üst üste hep böyle. Bitmiyor da.
Bitecek, göreceksin. Hep beraber rahat bir nefes alacağız yakında. Tunç sen nereye bakıyorsun ablacığım?
Ya bir iki tuhaf tip gördüm de. Dünden beri alakalı alakasız dolanıyorlar sokakta.
Yok abi kimse. Paranoya yaptın iyice.
Oğlum benzetiyorsundur. Kim niye dolansın?
Ya öyle değil işte. Bu içerideki Özcanlar, onun dışarıdaki adamları. Kimin ne olduğu hiç belli değil. Gevşemeye gelmez. Ya abla, bir iki ekip falan beklese buralarda. Ya da karakolda bir görüşsen sen.
Tabii. Yani ben görüşürüm, gerekiyorsa önlem de alırız. Ama sen de birazcık rahat mı olmaya çalışsan, ha?
Bak bu Özcan konusu geçti. Kapandı o konu. Bak şimdi bambaşka dertlerimiz var.
Ya biliyorum da bizim derdimiz biter mi? Herifler peşimde olabilir diyorum. Neden ciddiye almıyor kimse ya?
Aa,
Tunç yemeğe oturacaktık canım.
Aç değilim ben.
Abicim niye böyle yapıyorsun ya?
tamam tamam. Tamam Tekin'cim tamam tamam. Üstüne gitmeyelim biz. Cezaevi psikolojisini atlatamadı. Yaşadıkları da kolay değildi biliyorsunuz.
Biliyoruz abla. İyi olsun artık biraz kendine gelsin istiyoruz biz de.
Gelecek de biraz sabretmek lazım herhalde.
Doğru. Sabır lazım. Mesut da ilgilenemiyor. Mecburen siz uğraşıyorsunuz. Böyle de ne denir bilemiyorum ki.
Abla ne uğraşması ya? Kardeşimiz Tunç bizim. Tabii ki yanında olacağız.
Selin abla, bak siz bir de burayı düşünmeyin. Dedin ya derdimiz başka şimdi. Rıza baba bir gelsin sağ salim. Biz iyi oluruz. Tunç da olur.
Siz ne güzel çocuklarsınız böyle ya.
E yemek yeseydin abla.
Yok gitmem lazım.